Vuruyorum bir yavaş. Hiçbir şeyim kalmadı. Elveda.
Acil res. Acil res.
Acil res.
Kaçmayın, kalkmayın.
Boss enrage olmuş da ondan bu kadar hasar yemişiz bu arada. Bir şekilde enrage açmış.
Enrage açmış çünkü etleri yedi. İlk baştaki büyük bir ihtimalle. Onlar kolay,
Yani
Kalkmayın.
kolay ölmedi çünkü.
muazzam vurdu çünkü.
Kaldırıyorum.
Bence bunu biz BL'ye verelim. Daha son boss bir şekilde gezeriz artık.
Zaten gidene kadar dolar ya.
O kadar uzun sürede mi gideceğiz ya?
Ya şimdi verirsek zaten BL
Evler var. Diyorum.
Böyle.
Veriyorum.
B vermiş.
Şeyler, etler çıktı.
Gene yemiş olabilir bir tane.
Beni yiyordu az kaldı. <laughs> Ye ye beni ye.
Yediyse yemiş.
Onun için uzakta öldürüyorlar demek ki.
Afiyet olsun.
Hasan zehirin içine bıraktı ya. O bıraktığı yer de zehirli. Oraya da giremez.
Şu enrage'i alabilecek skill'iniz yok mu?
Yok abla. Silinmiyor. Silinen bir şey olsa bende şey açık. Da benim defansifler bitti.
Ben de hile taktiği
Geçmiyordu üstünden ya. 3 dakikalık buff mı kazanılır?
Yok çek gene etlere. Uzaklaştır bu.
Elveda. Artık defansif kalmadı abi.
veda dedi.
Bu sefer ben de öldüm. Hı. Gerçi reenkarnasyon var. Kalkmayın isterseniz yine.
Okey.
İyi ki bir dedik ki hani hızlı olursak time yaparız.
Valla Edleri yediği sürece önünde durmak şu an inanılmaz zor. Hiçbir şekilde kaldırmıyor.
O değil de ben burayı çok sevdim bir daha yapalım diyen kimdi ya?
Çok sevdim bir daha yapalım değil. Öğrendik yaparız dedim.
Var öyle çok seven arkadaşlar. Dungeon'ları.
Ya bu da mı benim suçum?
<laughs> Öğrendik yap <laughs> Öğrendik yaparız.
100K verdim augment'i bir daha basayım.
Bassan da kurtarmıyor. Boşuna verdim o parayı.
O gene NH oldu bu.
Böyle başka bir şey oldu.
Artık ama yani
Kırmızı oldu.
Yok. Sebebini sanırım çözdüm. Etler bir skill kesteliyor ya. Onları etmemesi lazım herhalde.
ya da boss'un birini yiyip rahatlaması lazım. Bu nedir ya?
Ben reset hemen.
Hatta niye bakmıyorum?
Kaç kaç arkana bakma kaç.
Ya bunları atıyor ya. Bunları alınca mı enrage oluyor acaba?
Yok.
O çıktı duruyor.
Demek ki skill atmadan kesmemiz lazım onları. Bir de öyle deneyeceğiz.
Bu rehberlerinizi yaptınız mı?
Yok.
Garip bir şekilde yazmıyor. Enrage ile alakalı bir şey.
Enerji sana mı atıyor? Boss kendi kendine.
Kendini açıyor. Abi.
Orada dayanacaksın o zaman.
Yok abi, dayanılacak damage yok yani.
<laughs> Dayanılacak gibi değil diyor.
4 boss'luk güce çıkıyor bir anda.
Etler geldi.
Red'lerin attığı şey partiye damage vuruyormuş.
Bakalım bu sefer Enrage olacak bu iş. Hiçbir şey yapamadan öldüler. Gene oldu.
Oldu.
Bu boss'u evet her türlü oluyor demek
Demek ki her türlü oluyor mu?
Bu, yok o çektiği alan var ya.
ki.
Çektiği alanın içine gireceğiz.
Hı hı.
Boss bizden biraz ruh emecek. Açlığını bir miktar giderecek. Açlık delirmesi diyor şu anki Enrage'in adına çünkü. Ve kapanmıyor da işin kötüsü.
Hı.
CR'miz var, hemen kaldırayım ben.
Tamam biraz içinde duralım. Ben da durdum biraz içinde.
Kopana kadar içindeyim.
Kanka yedi beni.
Beni de yedi.
<laughs>
Bu nedir ya?
Yani çok doydu bence.
Birimiz yiyince hepimizi mi yiyor? O da anlamadım.
Ay,
Bir kişi yiyince niye biz içine girdik ya otomatik?
onun içinde durmamamız lazım.
<laughs>
Durunca yiyor işte.
Kanka. Bence bu
Bir küçük böyle gir çık mı yapacağız acaba?
ya da ne diyoruz? Boş ver Allah'ından bulsun deyip çıkmadık mı birden?
Çok garip yani.
Az önce biz bu boss'ta hiç takılmadık. Çok çabuk kestik çıktık. Hem de 6 leveldi.
Evet.
Bence tank dayanamıyor gibi <laughs> gözüküyor.
Hayda. Kanka bok gel.
Direkt tankı suçlamak lazım ya. Ondan ben şimdi misyonumu gerçekleştiriyorum.
Ya ben Hunter olarak bana bok gelmediği için çok mutluyum. <laughs> Çünkü böyle işlerde Hunter'a da bok atılır.
O sana edlerde, trash <laughs> he, trashlerde sana atacağız. Biz niye kombattayız ya?
Biz niye fight'tayız?
Ha, Rocklar geliyor arkadan birine.
Aha rock çıktı. Bunlar ne lan?
Aha ölüyorlar.
Ha, saldım petleri çayıra.
Allah Allah. Hiçbir şey yazmıyor ya.
Bu dungeon'ın adı neydi ya?
Hüseyin.
Brackenhide Hollow.
Değil mi?
Ha in time oldu. Bekle bir dakika bu.
İyi bakayım. BL'yi mi?
Ya bekle, BL'yi bekle. Her şeyi bekle şu an be.
Gidiyor bakıyor.
Dur bakayım.
Kanka izlediğim 3 tane videoya baktım. Hepsinde enrage oluyor.
Dur ben de bakıyorum.
Yani yüksek K'de baktım, düşük K'de baktım. Hepsinde enrage oluyor.
Hani oğlum burada olmadı.
Ama şöyle bir şey var. Tank biraz o circle'ın içinde kalıp ondan sonra çıkıyor. Bir de benim dediğim gibi yapıyorlar. Etleri iç içe sokuyorlar. Hemen cleave'lemiyorlar yani.
İçine nasıl sokacağız?
Yani içine sokacağız değil mi?
Hep
Boss'un altını açıyorlar.
AO'ya mı vuracağız?
AO'ya vuruyor abi. Cleave'liyor.
Boss'u enrage yapmaman gerekiyor. Bak adam anlatıyor. Bir kişi muhakkak en azından o alanın içinde durup boss tarafından yenilmeli diyor. Enrage olmasını istemiyorsan diyor.
Yenildim ve ölüyoruz.
Yo, ölmeye gerek yok.
Yani
Paladin girip balonu açabilir abi.
Bir kere açtım. İkinciye.
Deneyelim.
balon yesin.
İkinci de ben turtle açıyorum.
İkinciye ben defansif açarak yenebilirim.
Balonda sebil değil yani. Bir de benim balonum kullandı şu an.
Kanka videoyu izliyordum ama.
Gidiyorum dedim.
Agro değil.
Edlerle hiçbir bağı yok abi. Tanklar kaçmıyor edlerle.
Etlerle bir bağı yok evet.
Aha yedi.
Kimi yiyor?
Beni.
Kanka iyi. E çok vurmadı.
Aa mutlu oldu. Enrage olmadı. Al. Ya bu muymuş bütün muhabbet?
Seni yiyecek miymiş o?
Hı hı. Defansif vereceksin abi. Kendini yedireceksin yoksa enrage'li haliyle kapışman gerekiyor.
Şeydeki gibi o zaman değil mi? Dark Earth'teki gibi olacak. Mantık o. Orada elini alıyordu, burada yiyor.
Aynen. Fedakarlık yapacaksın.
İşte tank olmak böyle bir şey.
Hasan ne haber?
Bari yenerek ölseydin ya.
Abi benim üstüme nasıl döndü o?
Dibimdeydin. Önüne yaptığı vuruşu yedim benimle birlikte.
Abi yalnız o alanı döndü benim üzerime.
Gel Kubilay abi seni
Ben de çünkü hareket halindeydim.
Ha.
Ben yeneceğim, siz gelmeyin. Ben şöyle bir gireyim bakayım mide sağlığı yerinde mi boss'un? Gayet iyi.
Kokuyordur ha.
Evet, çok yedin ama bak ha. İş. Çık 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 çık.
Nereden çıkayım?
Alandan çık.
Oğlum alandan nereye çıkayım? Boss'un midesinden fırlatınca çıkacağım elbette.
Ne oluyor? Bir süreç çıkardı bu.
Evet biz bir şeyleri tetikledik gene olmadı gene.
<laughs> Bize
İlk
Enrage değil, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok.
keserken de beni yemişti sanırım. O yüzden rahat kestiniz.
Evet ondan <laughs> Kazara.
Kazara.
taktik yaptık.
Ben ölmüştüm ama.
İstemiyorum.
Tamam buymuş. Harbiden birini yemesine izin vereceğiz. Göz yumacağım. Yoksa deliriyor.
In time kaçtı bunu öğrenene kadar.
Demek ki Dungeon'ı tam çözememişiz abi.
Kim demişti onu?
Hızlı geçince anlaşılmıyor.
Dungeon'ı çözdük biz burayı yapalım. Çok sevdim ben burayı.
<laughs> Kim dedi abi onu ya?
Hep bir tane hunter var, o yapıyor ya.
Çözdük abi.
Her girdiğimizde yeni bir şey öğreniyoruz.
Bundan sonraki kesin. Bundan sonraki kesin abi.
Bir de bundan sonraki diyor ya.
Yani bundan sonraki bir ay sonra falan işte.
Yok ya. Biraz sonra ya.
Bir daha haftaya. Haftaya da ed haftası. Burada da hiç çekilmez burası.
Abi o Assassinler şimdiden tekliyor. Daha şey düşünemiyorum. Thresh haftasını.
Çok heyecanlı olur ya. Düşe kalka gideriz dungeon'da.
Kardeşim oraya gitmem, buraya gitmem.
Overtime.
Ama burayı öğrendik ata yaparız bence.
Yani Molten Core'a öğrendik abi.
<chuckles>
Main dungeon ya bura.
PS'yi buraya ayarlasın.
Bura benim evim ya bura.
Baran diyor.
Dönecek dikkat Bladestone.
Kesin bana bir şey geliyor.
Interrupt lazım olacak ey. Bende yok.
Atamadım. Bakalım.
Blade Storm o kadar uzun sürdü ki 25 saniyelik interrupt'ım geri döndü.
Bu sefer
Bari araya şu trashleri bu kadar çok koymasalarmış.
İğrenç bir yer burası ya. Nefret ediyorum buradan.
Ya bura benim evim ya.
Totem. Atak totem. Toteme niye vurmuyoruz?
Ne demek atak totem? Ah.
Evet, lazım olduğunda özellikle seni çağıracağım o zaman.
Yok abla yapma sen. <laughs>
Çünkü bana lazım oluyor burası.
Aha düştüm.
Ne demek düştüm? Aa inanılmaz.
Ne bileyim oğlum. Çok vurdular.
Aha ben ölü taklidi yaptım.
Defansif kurtarmadı.
Yapma onu. Yapma onu bak.
Hayır, doğunca bir de adamların
Zehirlene zehirlene öyle.
Dur bineceğim. Dur.
nereye geldik biz, neredeyiz?
<laughs> Dur dur. Kızıyor.
Yürü.
Mağaramdan çıktım.
Amir olalım. Hadi biz kaçtık.
Yap. Ne yap biliyor musun kanka? Bütün hepsini topla. BL'ye verelim temizleyelim oraya.
Demin hepsini topladık da öldük zaten.
İşte BL'siz vurduk ama.
Ama BL yoktu.
Yani BL'ye yazar yani o.
Ha BL ile ölelim bir de diyorsun.
Tabii ki de.
<laughs>
Ya ben anlamadım ya.
Ölmelere doyamadık.
Level 6'da 32 kere de bitirdik. Level 4'te 39 oldu ya.
<laughs> Ama taktik çözdük.
Level düştükçe zorlaşıyor işte.
Ama bu şeyi anlamadık işte.
Ters psikoloji.
Evet.
Yeme olayını anlamadığımız için çok öldük.
Ama şimdi anladığımız için ben <laughs> level 3'ümde
Gene kombata girdik.
Ayrı girmedik.
Girdik.
Omnic Knight Combat.
Evet, şu an combat'tayız.
Omnic Knight Combat'ta.
Ben değilim. Benim. Bana bir şey geliyor.
Yok ya sen Combat'tasın ha.
Bana rock çıkacak bir yerlerde.
Şimdi harbiden sana bir sürpriz olabilir her an.
Her an bana bir tek yatabilirler.
Totem, atam totem.
Tak totem dedi.
Aa geliyorlar yukarıdan gelişlere bak.
Bunlar hep geliyor ya.
Yam yam gibi geliyorlar ya. Açta.
Burada fazla oyalanmamamız lazım.
Hasan bir dahakine çeviremem ona göre. Ben kendim ölüyorum. Instant heal'imi Hasan'a feda ediyorum. Bu Hasan niye damage yiyor?
Koca yürekli tank be.
Günün sorusu.
Koca yürekli tank be.
Hasan'ı bir ısırmışlar. 4-5 stack üstünde ısırık vardı. Artık gelmesin şunlar ya.
Evet şu arkayı da al basalım BL'yi.
Ne BD basma delisi çıktı.
Hunter boss'u geçtik mi biz ya?
Şimdi BL'ye basarsak ama şey yapmaz, skill dönmez.
Geçtik abi onu. Abi siz asıl olayı unuttunuz. Adam dedi ki Hunter boss'u dedi. Geçtik mi dedi.
Ben oraya gidiyoruz zannediyorum.
Hunter Boss'a daha gelmedik. O bundan sonraki boss.
Beynim yandı abi o kadar wipe'tan sonra. <laughs>
O kadar değil abi ya. Şey vardı. Pot daha eğlenceliydi.